Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Ekin Smart City Teknoloji AŞ sahibi Akif Ekin. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, memnuniyetle. Öncelikle çok teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederiz.
Yani ben Akif Ekin, 67 Denizli doğumluyum. 5 yaşında ailemle beraber Almanya'ya taşındım. Ve ilkokuldan üniversiteye kadar ki hayatım Almanya'da geçti. Orada uçak ve uzay mühendisliği okudum ben.
Türkçeniz çok güzel. Aile demek ki destekledi.
Aile destekleri ve tabii ilk geldiğim zaman onu söyleyeyim ben.
Ne güzel.
Tabii biz <clears throat> 96'da tekrar İstanbul'a döndük.
Evet. Hı hı.
Türkçe'de biraz zorlanıyordum ama şu an yeterince antrenman fırsatım oldu benim.
Süper. Çok güzel. Gayet
Ama ilk başta biraz zorlanıyordum açıkçası. Tabii orada bir dil alışkanlığı var.
tebrikler.
Yani eğitim hayatım Almanya'da geçti. Orada Stuttgart Teknik Üniversitesi'nde uçak ve uzay mühendisliği mezun oldum. Yani teknoloji her zaman yakındım. Teknoloji her zaman seviyordum.
Ne güzel.
Ve o dönemki hayalim uçak yapmaktı.
Harika.
Halen belki yapmak isterim. Orada da bir şekilde okul zamanında da ben çok çalıştım. Üniversite zamanında çalıştım. Bir takım kendi girişimlerim oldu. Danışman olarak çalıştım.
Hı hı. Alman disiplini, değil mi?
Part-time olarak. Alman disiplini çok iyi. Yani Almanların disiplini, yani bizim öğrenmemiz gereken bir şey varsa belki disiplin tarafından Almanlardan birçok şey öğrenebiliriz.
Çok önemli.
Disiplinleri çok iyi.
Avrupa ekonomisinde zaten bir numara, örnek alınan bir ülke.
Şu anda bir numara, halen bir numara olmaya devam edecek ama yani Almanya'nın da riskleri var.
Tabii.
O riskler bizim fırsatlarımız.
Doğru. Bir SWOT analizi yaparak.
Bir SWOT analizi yapabiliriz. Bizim orada şimdi tekrar biraz geriye gideceğim ben. Biz o dönemlerde yani üniversite zamanında çalışıyorum demiştim.
Tabii. Hı hı.
Tabii her zaman bir Türkiye'ye merkez olarak kurma niyetim vardı benim.
Özlem vardı belki. Hı hı.
Bizim orada girişimlerden bir tanesi o dönemin bugün belki halen önemli gazetelerden bir tanesi Frankfurter Allgemeine Zeitung halen var. O dönemde gazete basılı medya çok daha önemliydi. Yani tek onlar vardı ve 147 ülkeye satış yapılan bir gazeteydi. Ve orada biz 95 yılında tarihin ilk kez her cumartesi yarım sayfa Türkçe yayınlar koymaya başardık. Oradaki düşünce şuydu, değişik ülkeleri tanıtıyordu o gazete. Her sene bir ülkeye. Mesela komşu Fransa'yı tanıttı. Biz de orada dedik yani biz aslında Türkiye-Almanya arasında danışmanlık yapsak iyi olur. Biz o gazeteyle Türkiye tanıtsak, Türkiye'deki yani Türkiye'de Alman iş adamlarının yatırım yapması bize rehber olsak diye düşüncesi başlayarak dedik biz gazeteyle irtibata geçtik. Dedik ki sen bu sene komşu Fransa kitabını yayınlıyorsun. Biz seneye komşu Türkiye yapalım.
Türkiye'de olsun. Ne güzel.
Ve yaptılar.
Şahane.
Biz yazdık kitabı.
Harikulade.
İsmi Nachbar Türkei ve her cumartesi yarım sayfalık Almanca ve Türkçe yazı vardı orada.
Ne güzel bir tanıtım.
Yani güzel bir tecrübeydi.
Kesinlikle. Büyük bir katkı sağlamışsınız.
Bence öyleydi. Biraz orada tabii, Yani daha çok mesela Almanlar bizi çok önem verirken mesela orada biraz genç, tabii o zaman daha üniversiteden yeni yeni mezun olmuştum ben. Mesela bizim büyükelçimiz bir arayıp teşekkür etseydi, tebrik etseydi çok çok mutlu olurdum ben.
Olmalıydı. Çünkü çok önemli bir görev bu.
Şimdi ama ben konuyu Almanya ve Türkiye, Almanya ekonomide çok iyiden buraya ben almak istedim.
Tabii. Tabii.
Oradan tekrar geldi.
Hı, bir bağlantı kuruyorsun.
20 sene önce Türkiye'de Almanya'nın çok iyi olduğu meslek okulları konuşuluyordu.
Evet. Hı hı.
Yani Almanya Almanya yapan bir bu ara meslek okulları.
Çok önemli. Kesinlikle.
Ve 20 sene önce biz orada insan kaynakları alanında bizim yazılarımız çıkmıştı. Orada konu Almanya'daki meslek okullar konseptini Türkiye'ye taşıma konuşuluyordu ve halen konuşuluyor.
Çok güzel. O kadar önemli ki. Çünkü meslek kazandırıyor. Ne yazık ki şu an meslek okulları azaldı. İlgi de azaldı. Bu çok yanlış bir şey. Çünkü insanlara bir meslek öğretiyor. O kadar önemli ki.
Yani çok çok kritik ve yani bu 95 yılın aslında kaç, bayağı bir zaman, 30 sene olmuş neredeyse.
Uzun yıllar.
20 yıl diyorum ben ama bir tane 9 tanesi eksik saymışım ben.
Doğru. Tabii. Zaman çabuk geçiyor.
Zaman çabuk yetişiyor. Bizim şimdi meslek okullarına o gün ağırlık vermiş olsaydık bugünkü Almanya'nın hizmetlerini biz verir olurduk.
Çok farklı olacak.
Hizmet şu şekilde mesela bizim dikkat etmemiz gereken bence ülke olarak burada birilerini yetiştirdiğimiz zaman o yetiştirdiğimiz kişiyi Almanya'ya göndermek başarı değil.
Doğru.
Başarı buradaki hizmeti onlara satmak. Aslında katma değeri burada yaratıp
Tabii ki. Tabii ki.
ve Almanya'nın ve Avrupa'nın çok ihtiyacı var ona.
Yani biz emek yoğun iş yerine know-how geliştireceğiz.
Know-how geliştirmemiz gerekir.
Değil mi? Teknoloji oluşturup teknolojiyi ihraç edeceğiz. Bu çok önemli.
Bence olması gereken o.
Böyle bir kapasitemiz var aslında.
Kapasitemiz var ve o dönem konuştuklarımız gerçekten uygulamış olsaydık ülke olarak yani Avrupa'da Türkiye lokomotif olabilirdi ki halen olabilir bence.
Kullanalım. Çok önemli olacaktı.
Ben halen olur da potansiyelimiz var bizim.
Tabii, potansiyel var.
Çünkü ben o Almanya'yı herkeski kadar olumlu görmüyorum ben. Yani onların gerçekten
Doğru. Her yüzünü biliyorsunuz siz, her tarafını.
birçoğunu hep yani doldurabileceğiniz pozisyonlar çok orada.
Tabii. Yaşadınız. Kesinlikle. Yani ihtiyaç var.
İhtiyaç var.
Burada nitelikli, değil mi, teknisyenlere, iş insanlarına
Nitelikli iş insanları, çalışanları, mühendisleri,
ihtiyaç var. Tabii beyaz yakalı olabilir, mavi yakalı olabilir, hepsi.
her türlü yaka. Yani beyaz olsun, beyaz, gri, mavi her türlü ama
Tabii olabilir. Çalışan olabilir. Nitelikli iş gücü.
meslek, nitelik önemli orada. El becerisi olan ve işini saygılı ve sevgili yapan kişilere yani bütün dünyanın ihtiyacı var bu ara.
Çok önemli. Evet, yani özellikle ama el becerisine çok önem veriliyor. Teknik konulara çok önem veriliyor.
Tabii.
Bunun ayrıca.
Ve orada bizim açığımız var. Burada bizim açığımız var.
Tabii var. Biz geliştirmeliyiz ve bu konuda özel bir çalışma yapmamız gerekiyor.
Yani,
Daha ileriye gitmemiz gerekiyor.
tabii ben de öyle düşünüyorum. Yani orada tabii oradan Almanya'dan oraya geldik. Yani biraz kendimi anlatırken yani bir takım girişimlerde bulundum.
Tabii, doğru.
Yani bizim o iki tane kitap oldu. Arkadaş yani bir ortakla beraber o iki tane kitap yayınladık.
O dönemde danışmanlık da veriyordum part-time olarak. Mercedes'in yani birçok satıcılarının eğitimini verdim orada.
Harika.
Ben de orada çok tecrübe kazandım orada. O dönemde abimin bir güvenlik şirketi vardı, ona ortak oldum. Aslında oradan şu anki sektörün doğru kaymış oldum ben.
Şahane. Günümüze gelelim mi? Şimdi Ekin Smart City Teknoloji ne yapıyor? Biraz firmanızdan, verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Nereden başladığımızı anlatayım.
Tabii.
98 yılında kurulduk.
Hı hı.
Yani 26.
Hı hı.
yılımızı kutluyoruz.
Ne güzel.
Ve o dönemde public safety, yani güvenli şehir alanında biz çalışmaya başladık.
Hı hı.
O dönemde ilk günlerimizde bir Japon şirketin, yani Sanyo şirketin distribütörlüğünü yaptık Türkiye'de. Maalesef o şirket kayboldu, satıldı.
Hı hı. Duymuştum, evet.
Ve 2001 krizinde biz orada alsat yapıyorduk, yani ithalat yapıyorduk orada. 2001 krizinde dedik ki bizim en azından burada %50 ihracat, %50 Türkiye'deki işlerimiz olması gerektiğini karar verdik ve ilk yazılımcıyla başladık 2001 yılında.
Harika.
2004 yılında NATO toplantısı yapıldı İstanbul'da. Daha sonra İstanbul Güvenli Şehri ilk o dönem adıyla MOBESE kuruldu. Orada biz yazılımı sağladık. Kamera teknolojisini biz sağladık orada. Yani o akıllı şehir olmadan önce bir güvenli şehir teknolojisi biz ilerledik. Sonra akıllı şehir teknolojisi güvenli şehirden devrişti. Ama bir şehrin akıllı olabilmesi için ilk önce güvenli olması gerekir.
Tabii.
Güvenlik temel ihtiyacımız.
Kesinlikle. Maslow'un ihtiyaçlar piramidini düşünün.
Ve şu anda tabii orada şey ihtiyaç, yani bir kere o çok önemli.
Birinci sırada. Önce güvende olacak ki, değil mi?
Tabii bir de bizim temel sıkıntımız bir güvenlik ihtiyacımız var şehirlerde.
Sonra diğerleri.
Diğeri trafik yönetimi. Yani İstanbul çok ihtiyacı oldu ve biz şu an trafik yönetiminde ilerliyoruz.
Çok önemli. Maalesef.
Yani akıllı şehir dediğimiz zaman altında bizim güvenlik teknolojileri var temel olarak ve bizim trafik analizi, trafik denetimi ve Türkiye'deki ismi TEDES, Trafik Elektronik Denetleme Sistemi olarak bilinen hız ölçümlerle biz aslında trafiği
Çok önemli. Düzenleyebiliriz.
denetliyoruz, düzenliyoruz, trafik akışını hızlandırabiliyoruz.
Çok önemli.
Ve biz bunu uzun süredir yapıyoruz. Yani biz 2001'de ilk yazılımcı başlayarak bizim şu anda Türkiye'de 3 lokasyonda varız. Bir tane Atatürk Havalimanı serbest bölgede yerimiz var. Buraya yakın, oradan geldim şimdi.
Evet. Hı hı.
Sarıyer'de genel merkezimiz mevcut ve Ankara Bilkent Teknokent'te yazılım ekibimiz var. Yaklaşık 50 tane yazılımcımız var bizim. Orayı daha büyütüyoruz, devam ediyoruz.
Harika.
Yani dolayısıyla o bir kişiden başlayan yolculukta yani şu anda 50 tane yazılımcı var. Bizim alanımızda yazılım geliştiriyoruz.
Ne güzel.
Mekanik tasarım ekibimiz var, elektronik tasarım ekibimiz var, tasarım ekibimiz var ve bunu destekleyen, müşteriyle buluşturan ve kuruluma destek veren mühendislerimiz var. Yani teknoloji ağırlıklı bir şirketiz.
Şahane. Gerçekten. Çok güzel. Büyük bir katma değer yaratıyorsunuz.
Bir katma değer yaratmaya çalışıyoruz ve
Ne güzel.
Dünyada etkimiz olduğunu yani ben görebiliyorum, ölçebiliyorum. Bizim örneğin sistemlerimizin kurulduğu şehirlerde ölümlü trafik kazaları sayısı düşüyor.
Çok önemli.
Mesela Almanya'dan başladık. Yani bütün Batı dünyasında Vision Zero denilen yani
Tabii. Çok önemli. Sıfır görüş.
sıfır, yani hedef sıfır diye bir hedef var.
Hı hı. Hı hı.
Bu sıfırda trafikte sıfır ölümlü kaza.
Çok önemli.
Öyle bir tartışma varken bizim maalesef Türkiye'de öyle bir tartışmamız yok bizim.
Ülkemizde çok fazla biliyorsunuz. Maalesef.
Asıl bence en üzücüsü öyle bir hedefimiz yok, öyle bir tartışmamız yok.
Maalesef. Yok. Hayır, her bayramda biliyorsunuz çok sayıda en son yine ya onlarca insan gidiyor. Yani bu artık biz bunu kanıksadık ama hiç doğru değil bu. Yani çok yanlış.
Bence temel sıkıntı orada.
Yani bu yanlış bir bakış açısı, bu yanlış bir perspektiften bakıyoruz biz.
Perspektifimiz yanlış. Hedefimiz bir kere yanlış.
Tabii.
Çünkü hedefimiz sıfır vizyonu belirlememiz gerekiyor.
Ona göre bir vizyon belirlemeliyiz.
Mesela basındaki örneğin kaza haberi olduğu zaman
Maalesef. Maalesef.
yani can kaybı maalesef yaşamaya devam ediyoruz ama onun temel nedenlerini çok basın da araştırmıyor.
Tabii. Bahsedilmiyor.
Yani burada temel buradaki
Bahsedilmiyor. Eleştiri getirilmeli. Yani bunun sebebi ne?
eleştiri, bir tabii ki eleştiri
Yani neden kaynaklanıyor? Niye böyleyiz biz?
tabii onun araştırılması yani gerekiyor.
Çok önemli.
Temel ihtiyaç bence analizi önemli burada. Kaza raporlarına baktığınız zaman Türkiye'de raporların yani yüzdesini tam
Hı hı. Tabii. Ama aşağı yukarı
emin olmamakla beraber %90, %100'e yakın oran trafik polisi sürekli şey veriyor.
insan.
Uygun olmayan hız.
Evet.
Ama oradaki şey yok ama bakın orada sorumluluk almıyorsunuz.
Değil ama. Tabii.
Yani sıfırdan üzerine herhangi bir hız.
Tam olarak nedir bu?
Mesela evet, nedir?
Sebebi nedir bunun?
Yol kusuru yok. Yollar kusurlu olabilir.
Tabii. Tabii.
Aşırı hız olabilir. Emniyet kemerinin bağlanması birçok ölümcül kazaya engelliyor.
Kesinlikle. Evet. Sebep oluyor.
Yani orada çok çok nedenler var.
Yani yollar, kavşaklar, tabelalar, işaretler, çok neden var.
Çok neden var orada. Yani ama biz o hedefe girmiyoruz orada.
Çok önemli ama sizin söylediğiniz gibi eğer tam doğru bir tespit olsa o zaman sorun daha iyi anlaşılır. Yani hep
Bizim temel orada bir sıkıntımız var bence. Orada inşallah orada
ya zaten sorunun ne olduğunu anlamak sorunu çözmenin yarısıdır.
da tabii oradan başlamamız gerekiyor.
Önce bir sorunun ne olduğunu bir anlayın ki ona göre bir strateji geliştirin.
Şu an önceliğimiz o değil bence. Öyle olması gerekiyor.
Olmalı.
Ama bizim şirket olarak öyle bir önceliğimiz var.
Olmalı. Çünkü bilim bunu gerektiriyor.
Tabii öyle olması gerekiyor. Ve bizim birçok yerlerde tabii bu trafik denetimi iki tane yönü var. Yani bir kere siz trafik kazalarını engelliyorsunuz ve azaltıyorsunuz. Ölümcül kazalar çok çok düşüyor. Yani sistem kurduğunuz yerlerde bizim bir senede %50 ile 60'a kadar ölü sayılarında azalma görebiliyoruz. Yaralama sayılarında azalma görüyoruz ve bence bunlar çok çok önemli.
Çok önemli. Uygulanmalı bu teknikler.
Büyük değerler bunlar. Yani sırf burada
Çok.
Büyük bir katkı.
Ve biz onun üzerine çalışıyoruz. Birçok ülkede varız. Mesela şimdi 2001'de biz bir yazılımcıyla 50-50 karar vermiştik.
Harika.
Yani %50 ihracat, %50 ithalat olması gerektiğini karar verdik.
Hı hı.
Şimdi bugün geldiğimiz konumumuzda tam tersini yapıyoruz. Bizim şu anda %0 Türkiye'de işimiz var. Ve yani %100'e yakın, 99.9'a kadar bizim sadece ihracatla çalışıyoruz.
Yurt dışı. Hı hı. Enteresan.
Bence de enteresan ama bu yani öyle gelişti.
Evet. Evet. Evet, inşallah burada da iyi hizmetler verilir. Çok önemli, çok ihtiyaç var.
Yani
Çünkü bizim ülkemizin en önemli sorunlarından biri bu.
bir tanesi trafik.
Tabii.
Bizim çalışma tarzı olarak biz her ülkede partnerle gidiyoruz. Bizim Türkiye'de belki doğru partneri bulmadığımız için ilerlemedik. Yani biz o işe kendimiz girmiyoruz.
Olabilir.
Yani eskiden dedim 10-15 sene önce biz kendimiz ihalelere katılıyorduk.
Hı hı.
İhalelere katılmama kararı aldık. Yani bizim orada üretici olarak, teknoloji geliştirici olarak, arka planda kalarak partnerleri desteklemeye karar verdik. Ve bizim her ülkede en az bir tane partnerimiz var.
Hı. Ne güzel.
Ve çalıştığımız ülkeler de bizim hedeflediğimiz ülkeler teknolojisi yüksek olan, Amerika'da biz şu anda başarılıyız. Yani New York, Florida, Kaliforniya'da projelerimiz var.
Ne güzel.
Kanada var. Güney Amerika'da, Ekvador'da ya birinci ya ikinciyiz şirket olarak.
Ne güzel.
Bogota, Kolombiya'da bir numarayız. Bizim kendi alanımızda.
Ama merkeziniz Türkiye'de.
Merkezimiz İstanbul'da.
Evet.
Merkezimiz İstanbul'da ama bizim ofislerimiz, yani Almanya'da ofisimiz var, İsviçre'de ofisimiz var.
Evet. Hı hı. Tamamen uluslararası ve hep gelişmiş ülkeler.
Amerika'da ofisimiz var. Hepsi gelişmiş ülkeler. Tabii bizim buraya geldiğimiz zaman Almanya'da işlerimiz var.
Hı hı.
Almanya, İsviçre, İngiltere'ye de bir ihalenin sonuçlanmasını bekliyoruz. Olumlu sonuçlanmasını bekliyorum ben. Bizim için İngiltere'ye girmek çok çok önemli.
İnşallah. Bence olur.
İngiltere, İrlanda iyi olacak mı?
Kalite çünkü.
Yani %99 olmasını bekliyoruz.
İnşallah.
Doğuya doğru gidersek Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ülkelerinde çalışıyoruz. Geçen hafta ben Kazakistan'daydım.
Çok güzel.
Orada bizim ilk kez kendi bir tane ürünümüzün yurt dışında üretim tesisinin açılışını yaptık.
Hayırlı olsun.
Yani Ekin ürünleri Kazakistan'da Made in Kazakhstan olarak çıkıyor şu anda.
Harika.
Orta Doğu'da Katar'da varız doğal olarak. Şimdi Oman
Bütçe zaten onların bütçeleri çok büyük olduğu için hep şey yapıyorlar.
bütçeleri büyük, ülke çok küçük ama. Ülke çok küçük.
Evet, ülke küçük ama tabii onların bütçeleri büyük olduğu için hep kaliteye önem veriyorlar.
Tabii bizim için yani kalite önem vermesi önemli bizim için. Ve o
İmkânları var. İyi yönde kullanıyorlar.
imkan,
Yani ona göre bir vizyon geliştirmişler.
yani imkanları var Nesrin Hanım bir. İkincisi bu sektörün, bu işin bir avantajı var.
Önemini biliyorlar.
Sizin aslında yaptığınız yatırım
Hı hı. Size fayda sağlıyor çok büyük.
fayda sağlıyor. Artı ceza kestiğiniz için size de para da sağlıyor. Yani bunun geri dönüşümü, bunun
Tabii, doğru, var.
Yatırımınızın tekrar geri almanızın süresi 6 ay gibi çok büyük sürede gerçekleşebiliyor.
Tabii.
Yani birçok ülkede finansmanını cezalarla yapın maalesef.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani bunu birçok kişi sevmese de tabii.
Tabii ki. Yani yaptırım olacak. Yani yaptırım olacak ki bu hatalar yapılmasın, kazalar olmasın.
Tabii. Kesinlikle.
Yani insanlar şöyle de düşünüyorlar, inanın. Ya ne olacak ben diyor, ben öderim diyor cezasını, yaparım diyor. Bazıları da öyle bakıyor. Yani bilerek ihlal ediyor kuralları, parasını öderim ne olacak diyor.
Tabii o zaman yani o bir konuysa, o bir sorunsa iki tane yöntem var bunun. Bir tanesi tabii ki ehliyeti alınabilir, arabaya el konulabilir.
Ehliyeti de alınıyor bazen. Hı hı.
Mesela bazı ülkelerde, yani bizim çalıştığımız ülkelerde o yok ama bazı ülkelerde o kişinin gelirine göre trafik cezası belirleniyor.
Evet. Tabii yapılıyor. Maddi durumu iyiyse ona daha da yüksek bir oran.
Çok daha yüksek veriyor yani. Bir asgari ücrete kazanan cezası 100 TL iken çok yani üst düzey yönetici belki 10 bin, 20 bin, 30 bin TL ceza ki aynı suç için daha farklı bir ceza kesebiliyor.
Doğru. Hı hı. Farklı.
Çünkü onun cezanın caydırıcı olması gerekiyor orada.
Hı hı. Doğru. Kesinlikle. Bu çok güzel bir yöntem.
Yani bir tabii onu yasal yani imkanları bilmiyorum ben ama bizim batılı dünyalardaki uygulama yani ehliyetine el koyuyorsunuz veya ceza puanı veriyorsun.
Bir regülasyon lazım yani. Tabii uygulamalar. Caydırıcı.
Yani bir şekilde caydırıcı veya arabasına el koyuyorsun. Bir şekilde caydırıcı.
Tabii.
Yani bir şeyini elinden almanız gerekiyor ki
Tabii ki. O zaman nasıl dikkat ederler?
tabii o önemli. Bir de trafikte şu çok önemli. Bir şey yani tehlikeli araç kullandığınız zaman başkasının haklarını ihlal ediyorsunuz.
Tabii ki.
Yani orada o yol sizin değil yani o
Canını veyahut da malını
tabii bence o büyük bir hak ihlali ve devletin görevi vatandaşını onlardan korumak.
korumak.
O temel bir görev.
Tabii en başta olması gerekiyor.
Onu sağlaması gerekiyor. Ülkelerden bahsediyordum. Yani biz orada Orta Doğu'da varız. Dün Singapur'dan, Tayland'dan misafirlerimiz vardı. Singapur'da
O da çok gelişmiş. Zaten Uzak Doğu'nun en gelişmiş, teknolojisi en yüksek.
çok gelişmiş bir ülke. Bu yıl içerisinde biz bayağı yani bu ilk satış yaptık biz Singapur'a. Bizim için ilk satış değil, bizim orada böyle bir kalıcı satış olması bizim için kriter. Singapur'da bu sene etkili bir sipariş bekliyorum ben.
İnşallah.
Tayland dün yani imzaladık. Tayland'a başladık. Avustralya bizim arkadaşlar eğitime gittiler. Avustralya'da bizim faaliyetlerimiz başlayacak. Yeni Zelanda'ya biz vize için başvurduk. Eğitime gidiyoruz. Yani şu anda biz Amerika'dan Yeni Zelanda'ya kadar dünyanın merkezde bütün gelişmiş ülkelerde bizim şeyimiz var.
Globalleşiyorsunuz. Ne güzel.
Projelerimiz ve sistemlerimiz var.
Hep en gelişmiş ülkeler. Ne güzel.
En gelişmiş ülkelerde şu anda iyiyiz. Evet. Yani heyecanlı.
Çok tebrikler. Bize gurur verdiniz. Çünkü ülkemizi temsil ediyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Yani Türkiye'de faaliyet gösteren bir firma.
Tabii biz Kazakistan'da açılıştı. Türk bayrağımız asılıydı. Bizim için gurur verici tabii ki.
Ne güzel. Gurur verici, son derece bir Türk markası. Globalleşmiş.
Hedefimiz o bizim aslında. Bizim burada yani Türkiye gelme nedeninin bir tanesi oydu. Yani Almanya'da uzun süre yaşadığımı söyledim ben.
Doğru, ne güzel. Geriye göç. Değil mi buradan?
Geriye göç bir de aslında orada bizim bir Türk markasının global başarılı olabileceğini teknoloji alanında tabii bu önemli yani bizim burada en üst segmentte
Gibi. Tabii. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
onun için biz yola çıktık. Ve bizim yaptığımız ürünler yüksek teknoloji, Ve yüksek teknoloji ürünlerde de tasarımı çok önem veriyoruz. Yani bizim şirket olarak inovasyon tarafında dünyada 20'den fazla ödülümüz var bizim. Yenilikçilik ödülü.
Muhteşem.
Artı 20'den fazla tasarım ödüllerimiz var. Yani yaptığımız ürünler sadece fonksiyonel değil, tasarımları da çok estetik.
Estetik tarafı da var.
Çünkü şehirde kullanacağınız ürünlerin şehire uygun olması gerekir.
Fonksiyonel. Hı hı.
Yani bir bozmaması gerekir.
Kesinlikle. Bozmayacak görüntüyü, değil mi?
Mesela örneğin yani sohbette Paris hakkında konuştuk veya bir gelişmiş şehir veya belediye herhangi bir şey, vizyon olmaz.
Tabii. Estetik, gusto vardır orada. Bir vizyon vardır.
Yani herhangi bir veya Milano, yani bir İtalyan şehrinde herhangi bir sistem kurduğunuz zaman oraya uygun, dokusu uygun olması gereken.
Hep estetik var. Muhakkak.
Birisi gidip bozmaması gerekir.
Bozmayacak yani o görüntüyü. Bir değer katacak, değil mi? Yani sırıtmayacak orada böyle ya fonksiyonel ama çevreyi çirkinleştiren bir şey olmamalı.
Değer katması gerekir. Evet. Kesinlikle yani orada bir katma değer sağlaması gerekir ve bizim orada yaptığımız bütün çalışmalarda ona çok önem veriyoruz.
Ne güzel.
Ve sektörde, yani sektörden global dünyada, yani bizim orada yani sektörümüzü çok iyi bilinen bir şirketiz biz. Yani Ekin'in inovasyon ve tasarım alanında çok ileri oldu. Herkes
Ne güzel.
kabul ediyor. Kabul etmek zorunda kalıyor açıkçası.
Tabii. Zaten referanslarınız onu gösteriyor.
Evet ve şu anda bana göre biz hala yolun başındayız ama böyle katları devam edecek.
Şahanesiniz. Akif Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
O zaman yine başa döneceğim ben. Meslek okullarından başladık.
Tabii. Lütfen.
Sanattan konuştuk. Yani burada bizim ve ülkenin gelişmesi için tabii ki bizim yani dünyanın her zaman katma değer yaratan, işini saygılı, sevgili yapan insanlara ihtiyacı var. Yani bunun da yani mühendis, ekonomist, tercüman, yani her alanda işini seven ve sayan insanlara ihtiyacımız var. Bence orada da yani Türkiye'nin misyonu bence olması gerekir. Biraz o meslek taraflarına önem verirsek Türkiye gerçekten dünya haritasında ilk onu yerine
Alabilir.
almaya da alacaktır bence. Ben öyle olduğunu inanıyorum ben.
Kesinlikle. Ha, iyi bir stratejiyle.
İyi bir stratejiyle. Çünkü dinamik bir ülkeyiz biz. Yani Türkiye'nin yani bir Alman disiplinleri çok iyi.
Kesinlikle. Potansiyelimiz var. Hı hı.
Japonlarla ben çok uzun çalıştım.
Hı hı.
Yaklaşık 15 seneden fazla. Çok şey de öğrendim. Yani her ülkenin bir avantajı var.
Orada Kaizen, değil mi mesela çok şeydir.
Kaizen var tabii, onlar o Toyota'la beraber orada hani kaliteye çok gelişti ama orada çok birlik var.
Çok önemlidir. Evet.
Yani çok saygı var. Yani orada vatanseverlik.
Çok.
Bu ara bütün o gelişmiş ülkelerin en büyük özelliği vatanseverlik.
Ben ülkemi nasıl kalkındırırım?
Dilde değil. Dilde değil, uygulamada.
Tabii.
Yani bunun böyle beyan edilmemesi gereken bir şey bu. Uygulanması gereken bir şey.
Tabii sloganlarla konuşmak doğru değil.
Olmaz onlar. Yok. O olmaz.
Yani slogan atıyorsunuz falan ama uygulamada ne yaptınız?
Evet. Evet. Evet.
Yani bizim orada
Değil mi? Eskiler ne demiş? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz demişler eskiler.
aynen öyle, evet.
Yani sen onu uygulayarak göstereceksin.
Tabii uygulanması gerekir ama Türkiye'nin dinamizmi biz disiplinle birleştirirsek çok başarılı, hani başarımız daha da artacağına inanıyorum ben. Çok teşekkür ederim.
Harika bir mesajdı. Akif Bey, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler ve daha nice güzel başarılar, nice güzel projeler diliyoruz. Bizi böyle gururlandırmaya devam edin.
Teşekkür ederim Nesrin Hanım. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.